Maalesef 28 Şubat sürecinden bu yana yaşam tarzına müdahale, başörtülülere yönelik bakış açısı belliydi gelinen nokta. Tabii artık Türkiye'nin bunları çokça aştığını düşünüyoruz ama hala görüş farklılığının bu konuda yaşandığı yerler olabiliyor. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu İzmir'de vurgulamış oldu. Sayın Gülerce, yorumunuzu alalım sizin de.
Evet, bunu bugün hususen ele alalım istedik. Çünkü Türkiye'nin temel sıkıntılarından bir tanesi bu yaşam farklılığı. Daha doğrusu yaşam farklılığı üzerinden sürdürülen algı operasyonları, kutuplaştırma, bir gerilim sebebi haline getirilmesi. Bunun gibi birkaç temel mesele daha var. İşte Türk-Kürt çatışması, siyasi Kürt hareketinin bu topraklarda 150 yıllık geçmişi var. Bu mesele hep kaşındı. Sadece Müslümanlığımız önlüyor bir Türk-Kürt çatışmasını. Çünkü PKK gibi bir terör örgütü kurdurulmuş bölücülük üzerine ve bölgemizde İsrail'e destek olacak bir, onların tabiriyle laik devlet, yani İslam'dan uzaklaştırılmış, uzaklaşmış bir toplumun yöneticilerinin idaresindeki bir bölücü devlet bu bölgede İsrail'e destek olacak. PKK'nın kuruldurulmasının amacı da buydu. FETÖ'nün 15 Temmuz 2016'daki darbe girişiminin hedefi de buydu. Bunu bazen unutuyoruz 15 Temmuz'u konuşurken, işte şöyle hain darbe girişimiydi. Ama asıl hedef NATO'yu davet ederek bizim Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki 11 vilayeti bizden koparmaktı. En büyük ihanet de buydu. Böyle bir ihanet var. Dolayısıyla laik dindar farklılığını da yaşam tarzı farklılığı olarak nitelersek, üçüncüsü de Sünni Alevi çatışması. Bakın, üç yerden Türkiye'nin üzerine saldırıyorlar. Yaşam tarzı farklılığı veya laik dindar farklılığı, Sünni Alevi çatışması istenmesi ve Türk-Kürt çatışması. Kolay değil bunları göğüslemek.
Evet.
Ben hep Binali Bey'in sözünü hatırlıyorum. Şeytan taşlamaktan sahaya, tavafa vakit bulamadık. Düşünebiliyor musunuz? Yani bazen eleştirenler oluyor, işte şunu da yapmalıydı hükümet, bunu da yapmalıydı. Ya daha şurada 15 Temmuz 2016. 2 senedir Türkiye ciddi bir silahlı kuvvetlerde, yargıda, emniyette, bürokraside bu hain şebekenin, organizasyonun etkisini kırmaya çalışıyor ve tam da kırılmış değil daha. Onun için bugün Sayın Erdoğan'ın İzmir'de bu konuyu hususen seçmesi elbette ki önemli.
Bir de tam şimdi seçim sürecine doğru daha çok bu fay hatlarımızı kaşıyacaklar.
Evet. Ya İzmir'i öyle bir hale getirdiler ki geçmişte Merkez Sağ Partilerin belediye başkanı çıkardığı, evet, çıkardığı bir yeri bugün bu laik dindar çatışmasında laik cephenin, tırnak içinde söyleyelim, bir kalesi konumuna getiriyorlar.
Anavatan Partisi çok orada hakimdi. Hı hı. Evet.
Şimdi bunu kırmak lazım. Yani İzmir bizim İzmir, İstanbul, Ankara, hepsi Türkiye'nin illeri.
Tabii ki. Hepsi.
Burayı bir görüşün, bir düşüncenin, işte Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ya İzmir'i bu kategori içerisinde değerlendirmeye çalışıyorlar. Yani öyle bir hale getirdiler ki sanki İzmir'de sadece AK Parti düşmanları yaşıyor. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı bakın irtica, laiklik diyerek İzmir'in iradesine ipotek koydular. Öcü gibi korkutuyorlar. Bu aslında AK Parti düşmanlığı. Bu aslında Erdoğan düşmanlığı. Ama insanlar CHP'nin en çok milletvekili çıkardığı, belediye başkanlığını kazandığı bir yer olduğu için bir de o açıdan bakmak lazım. Oraya odaklanmak lazım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi eleştiriyorlar o kesimdekiler hep işte AK Parti kutuplaştırıyor diye.
Kendi kendine sanki ötekileştirme var.
Hayır,
Kendilerini ötekileştirme var.
onlar kutuplaştırıyor bir de.
Değil mi?
Şimdi mesela başörtüsü konusunda son günlerde görmüşsünüzdür haberlerde. Bir tane dizi oyuncusu mesela hakaret ediyor.
Evet.
Bir başkası bir kuru yemişçide bir iş yerinde başörtüsünü tutup aşağı çekmeye çalışıyor.
Evet Çakır.
Ya yapan bu ve
Ya bu meseleleri hala aşmamamız yani çok şaşırtıyor ya.
ama bakınız bunu bu damarı popoflaya popoflaya, kaşıya kaşıya gerçekten bir sıkıntı haline getirdiler.
Demek ki bir kesim de haklı yani hani böyle korkuları var. Bugün iktidar değişse acaba nasıl bir iklimle karşılaşabiliriz?
Şimdi aslında mütedeyyin insanlarda bir korku var.
Bu soru akıllara geliyor.
Onu söylüyorsunuz değil mi?
Evet, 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 evet.
Çünkü bunlardaki hıncı, öfkeyi görünce ya size enteresan bir şey anlatayım.
Aynen.
Şimdi konuşuluyor bu poşet meselesi var değil mi?
Hı.
İşte alışveriş merkezlerinde 25 kuruşa.
25 kuruş.
Şimdi ben belli bir alışveriş merkezinden alışveriş yapmıyorum Yalova'da. Hem hepsinden yapıyorum yani.
Hı.
Dolaşıyorum böyle. Hangisi denk gelirse. Şimdi iki tanesinde yaşadığım olayı anlatayım. Ne ilgisi var diyeceksiniz yaşam tarzı farkıyla.
Bu kesim, yani kendisini laik kesim olarak görüp de AK Parti karşısında, Erdoğan karşısında konumlandıran kesim şu anda başta CHP olmak üzere bir nefret ve kinle dolduruldu. Şimdi poşet üzerinden devlet düşmanlığına bizzat şahit oldum. Benimle beraber 3-4 kişi daha var. Şimdi önümdeki bayan 3-4 arkadaşıyla gelmiş. Yan kulvarda da arkadaşları var. Birisi laf attı. Dedi bu kesilen dedi 25 kuruşlar dedi. Devlete gidiyor dedi. Bu bayan Allah belasını versin o devletin dedi. İnsan kendini zor tutuyor Türker Bey. Ya bu Yunan devleti değil, Bulgar devleti değil, Rus devleti değil, Amerikan devleti değil, Türk devleti. Sen hangi devlete bela okuyorsun? Ama kastettiği şey Tayyip Erdoğan, AK Parti.
Kastettiği belli. Evet. Evet, evet. Hükümet.
Şimdi bir poşet meselesinde bu kadar nefretini kusan, kinini kusan bir kitle var. Yani halbuki bu kitle değil mi gezi olaylarında işte çiçek, böcek, ağaç, doğayı koruma en çok değil mi?
Avrupa'da 20 yıldan beri, 30 yıldan beri uygulanan poşet Türkiye'de daha yeni uygulanacak.
Onların sahip çıkması gerekmiyor mu öncelik, değil mi?
En çok onların sahip çıkması gerek.
Nerede çevreciler? He? Nerede? Bakınız bu doğayı kirletiyor ve bunun zararını önlemek mümkün değil.
100 yıl gitmiyor doğadan biliyorsunuz.
Erimiyor. Buna sahip çıkmak gerekmiyor mu? 25 kuruş nedir? Yani 25 kuruş bahane. Ya bak ne oldu? Millet alternatifler getiriyor. Bayanlar örüyorlar.
<laughs> Evet. Çok enteresan şeyler.
Fileler gündeme giriyor. Evet. Şeyler daha da alternatifler çıkabilir.
Evet.
Yani bunun toplumun buna sahip çıkması gerekir bütünüyle. Allah belasını versin bu 25 kuruş alan devletin diyor. Şimdi o kadar gerginler ki bizim aslında mütedeyyin kitlenin görmesi lazım.
24 Haziran seçimlerinden önce de mütedeyyin kesimin korkusu buydu yani.
Şimdi
Hani çok bilenmiş.
biz şimdi burada söylüyoruz CHP'liler alınmasınlar. Allah bu ülkeyi CHP zihniyetinin iktidarından muhafaza etsin. O kadar kin ve nefretle dolular ki. Yani kendilerini tamamen şimdi MHP'ye de çok kızıyorlar. Mesela artık CHP sözcüleri de MHP'ye hakaretamiz laflar etmeye başladılar. Onun için bizim mütedeyyin insanlar olarak AK Parti'yi destekleyen, MHP'yi destekleyen, Cumhur İttifakı'na destek veren insan olarak gerçekten bu dönemde çok sabırlı olmamız lazım. Hoşgörülü olmamız lazım. Biz onlar gibi yapamayız. Kur'an-ı Kerim'de çok güzel bir ölçü var. Herkes kendisine yakışanı yapar. Bu kesim kin ve nefretle dolmuş, kendisine yakışanı yapıyor. Ötekileştiriyor.
Bir defa hiç öz eleştirileri yok. Sorgulamaları yok. Ben bu CHP zihniyetinde
Ama sorsanız bu tarafın sorgulamaları yok diyorlar.
evet, halbuki kendileri sorgulamıyorlar. Yani hep bizi suçlama, pişmanlıkları yok. Ya 28 Şubat'ın destekçisi bunlar değil mi? Medyasıyla, partisiyle. Yani 28 Şubat, 27 Nisan e-muhtırasını CHP'li yönetici, şimdi ismini vermeyeyim, çıktı sahiplendi.
Hemen çıktı sahiplendi.
Ya bir pişmanlık duydunuz mu?
Hayır.
Bir özür dileme.
İşte 15 Temmuz'a kontrollü darbe diyor. Çok yakın.
Dönüyorlar, dönüyorlar. Biz hatalarımızı, noksanlarımızı kabul etmişiz. Hatta fiili tövbe demişiz mesela. Hayır, gene aynı şeyi söylüyor. Ya siz asıl sorgulamazsınız. Öz eleştiri yapmazsınız. Pişmanlık duymazsınız. Öyle katı ki, öyle katı ki bu kesim içlerinde vicdanına sesleneceğimiz insanlar elbette var. Ama onlar da seslerini çıkarmıyorlar. CHP'ye ihanet ettiler. Sen de mi denecek kendilerine diye seslerini çıkarmıyorlar. Ama bunları insan olan bunu görür. Bu kim, bu nefret nedir ya? Bu dine olan tavır nedir? Bir bakıyorsunuz seçimler zamanı gelince bizden daha fazla işte Kılıçdaroğlu'nun konuştuğu bir video var bu seçim döneminde.
Hemen başlıyor değil mi? Evet.
Tamam Erzurum'da tamam ama bak yerine göre konuşuyor.
Yani resmi bir konuşma değil ama hani şey yapılmış, evet. Evet.
Onun için bakın AK Partisi bütün Türkiye'nin partisidir. AK Parti her yerden oy alıyor.
Seçim zamanı birdenbire CHP'de dine karşı bir hassasiyet başlıyor.
Ama
İşte benim de annem başörtülü demeye başlıyor belediye başkan adayları.
bir de Sayın Erdoğan bir şeyi daha hatırlattı bak. 16 yıldır iktidardayız diyor ya. Nerede? Kime? Düşüncesinden, görüşünden, kılık kıyafetinden dolayı bir şey söylenmiş, bir şey yapılmış ya. Ama bu o kadar ön yargılı ki bu kesimdekiler, ön yargılı. Ben hiç unutmuyorum 94'te Sayın Erdoğan İstanbul Belediye Başkanı olduğunda bunu bir defa daha anlattım zannedersem.
Söylediniz, evet, hatırladım sanki.
Bunların medyasında, bu zihniyetin medyasında ciddi ciddi yazılar çıkmaya başladı. Hadi bakalım İstanbullular. Şimdi göreceksiniz. Seçtirdiniz mi şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ı? Bak belediye otobüslerin ortasına bundan sonra perde gerilecek. Erkekler ön kapıdan, kadınlar arka kapıdan binecekler. Yazdılar. Ertesi gün bir başkası tetikçi köşesinden yazıyor, diyor ki ya tamam hadi anladık böyle olsun da karı koca inerken arada perde var, birbirlerine nasıl haber verecekler?
Allah Allah. Buna inanıp da yazmışlar ya.
Ya evet. Şimdi alay bunlarda, mesela hakaret bunlar. 16 senede hangi belediye otobüsünde olur? Kaldı ki bugün Avrupa'da da dünyanın başka ülkelerinde de bu sarkıntılıklardan dolayı tedbirler almaya çalışan belediyeler var. Yani Bunu
Şeriat gelecek korkusuyla bir nesli biliyorsunuz büyüttüler yani. Hani şeriat geliyor, şeriat geliyor ya.
ya bak ben hiç unutmuyorum. Milliyet Gazetesi şimdi el değiştirdi de orada Turan Selçuk karikatürler çiziyordu. İlhan Selçuk'un kardeşi mi abisi mi ne? Azizim, bir Müslüman tipi var. Klasikleşmiş. Başında bir sarık, sakal beline kadar, elinde de çivili bir sopa, ayağında da bir poturbör şal var. Müslümanı resmettiği şey buydu. Her gün işte Abdülcanbaz'ın maceraları diye. Bu millete olmadık hakaretler yapıldı. Yani bu bir günde iki günde olmuş bir şey değil. Bu kitleyi yetiştirdiler, hazırladılar, doldurdular.
Değil. Evet.
Onun için şimdi Türkiye kutuplaşmasın. Tamam, biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Bak Sayın Erdoğan açık açık söylüyor, soruyor. Siz niye üzerinize düşeni yapmıyorsunuz? Bu kin ne, bu nefret ne ya? Kınasanız ya.
Darbeye darbe diyemeyen, devrim diyen bir kitle var karşımızda.
28 Şubat'ta şurada olmadı mı yani?
27 Mayıs'a hala devrim diyorlar.
Evet.
Hala.
27 Mayıs'ta devrim deniyor. Darbelerden ayrılıyor. Hukuk fakültelerinde bile halen böyle okutuluyor, biliyor musunuz?
Hala şu an öyle.
Evet. Okutan hocalar var. Yani bunun neresi akademik özgürlükle ilgili ya? Darbe darbedir kardeşim. Senin darben benim darbem olur mu? Demokrasiye müdahale edilmiş. Üstelik de başbakanla iki bakan asılmış. Neymiş?
Ondan sonra kutuplaşmayalım.
<laughs> Neymiş? Çok özgürlükçü yasalar getirilmiş. Anlamadım. Anlamadım. Özgürlükçü yasalar ne getirilmiş? Milletin iradesine, sandıktan çıkan iradeye ortaklar getirilmiş. Siz milletin iradesinin birisi orasını kapmış, birisi burasını kapmış. Daha doğrusu sizin özgürlükler getirildi dediğiniz askerler getirildi, cuntalar getirildi.
Aynen öyle.
Nitekim de 12 Mart 71'de, 12 Eylül 80'de işte bu anayasadan güç alarak, 61 anayasasından güç alarak yaptılar bu darbeleri. Anayasanın Türk Silahlı Kuvvetlerine verdiği Cumhuriyeti koruma ve kollama görevi diye.
Kime göre koruma, kime göre kollama.
Evet. Şimdi bakınız, onun için biz güvenmiyoruz bunların fikirlerine. Yani ciddiye almıyoruz. Şahsen ben almıyorum. Niye? Mesela yargı bağımsızlığını savunuyor ama FETÖ'nün Türkiye'de yargıyı ele geçirmesini, yüksek yargı başta olmak üzere adam bir sefer yazısında yazmıyor ya. Yargı bağımsızlığı, yargı, adalet diyor mesela. Bizim mahalleden var şimdi azıcık kenara doğru gittiler de.
Evet.
Adalet diyor adam. Şeyi övüyor. Kılıçdaroğlu'nun yürüyüşünü övüyor. Cesarete bak diyor. 68 yaşın cesareti diyor. Fakat FETÖ'nün yargıyı ele geçirmesini söylemiyor. İnsafın, vicdanın varsa onu da söyle.
Yani karşımızda öz eleştiri yapmayan, sorgulama yapmayan, kin ve nefretle dolmuş. Mümin sevgi insanıdır. Şefkat, merhamet insanıdır. Şefkatimiz, merhametimiz var bizim. Bu kadar yapmalarına rağmen bak diyoruz gene hoşgörülü olmamız lazım. Herkes kendisine yakışanı yapar.
Evet.
Kur'an'da ayet var, kötülükleri iyilikle savun. Bunlar böyle üzerimize geldikçe aman ha oyuna gelmeyelim.
Özellikle bu dönemde çok dikkat etmek lazım.
31 Mart'a giderken bunlar Türkiye'yi yine gelecekler.
Şimdi Ayasofya ile ilgili bir şeyler oldu biliyorsunuz.
Buyurun. Şimdi Leyla Alaton niye paylaşıyor o şeyi? Hadi diyelim kendileri oraya gitmişler.
Bir de o da enteresan. Gece vaktinde özel oraya açılmış. Öyle işletmeler varmış.
Şimdi o açıklama yaptılar. Bazı turların, turistik turların ricası bu şekilde yerine getiriliyormuş.
Bazı turların öyle bir durumu varmış.
İyi de arkadaş 150 kişisiniz, kendi aranızda böyle bir şey yaptınız. Bu dine de saygısızlık. Orası bir mabet. Şu anda müze olabilir. Ama orası hem Hristiyanlarca kutsal bir mabetti.
Evet.
Fatih geldi, camiye çevirdi ve bizim için orası mabet, cami o.
500 yıl fethin sembolü orası cami olarak kaldı.
Hani inanca saygılı olacaktınız? İnanca saygı nerede? Bir balerin orada hareket yapıyor, bir hareket yapıyor. Tamam da sen onu bir de fotoğraflayıp herkese ilan ediyorsun.
Paylaşıyorsun.
Şimdi soruşturma açılmış ama sabahleyin baktım haberlere.
Özür diledi Leyla Alaton dün tweet hesabından ama.
Ya çok iyi ya. Dinime, inancıma hakaret et. Arkasından da bir de özür dile. Senin elin, ayağın, beynin koordineli çalışmıyor mu? Nasıl paylaşıyorsun o görüntüyü? Bak bunlar eğer bu bir provokasyon değilse, yani kendiliğinden yapılmışsa yargı ne ederse desin. Fakat bir gafletin eseri olarak bu provokasyon yerine geçen bir şeydir.
Tabii.
Bunun neticesi provokasyondur.
Bu nasıl düşünmezsiniz ya?
Bunu siz nasıl düşünmüyorsunuz yani? Yani
Ha bir de hani okumuş, genel kültürü yüksek, hani öyle bilinen insanlar bunlar, bilgili. Bunlar nasıl düşünülmez yani? Ayasofya'nın orada gerçekten fethin sembolü olduğu nasıl bilinmez? İşte Müjdat Gezen, Metin Akpınar olayında da dikkat edin, son 2-3 ayımızda özellikle Sayın Gülerce hep bu tip şeyler yaşanıyor. Tesadüf mü bilmiyorum.
Tesadüf olmaz.
Olmaz değil mi?
Tabii. Türkiye'de görevliler var, görev adamları var. Şimdi bu ülke üzerinde 2 asırdır çalışıyorlar. Abdülhamit Payitaht'ı izliyoruz değil mi?
Evet.
Yani bazı noktalar abartılı olabilir, yaşanmamış olabilir. O dramatize ediliyor dizilerde. Tabii seyirci daha fazla izlesin diye.
Hı hı.
Ona ben bir şey demiyorum. Ama açın tarihi okuyun. Ha bak getirdi arkadaşlar.
Evet.
Ayasofya'nın içerisinde bale figürü.
Leyla Alaton'un.
Bravo. Ne kazandınız? İnancımıza hakaret etmekle ne kazanıyorsunuz?
Yani utanmıyor musunuz diyeceğim artık. Millete yapılmaz bu. Neyse fazla gösterip de sabah sabah milletin canını da sıkmayalım.
Neyse alalım arkadaşlar görüntü.
Şimdi biz bu dönemin atlatılması için 31 Mart yerel seçimlerini seçimin de ötesinde bir düze çıkma tarihi olarak görüyoruz.
Yani yerel seçimden öte bir şey.
Çok öte bir şey. Onun için de Cumhur İttifakı'nı çok önemsiyoruz. Yani burada siz de gündeme getiriyorsunuz, ben de getiriyorum.
Evet.
Cumhur İttifakı'na sahip çıkıyoruz çünkü bu ittifak bir seçim ittifakı değildir. Şimdi